Hoş geldiniz. Bugün de güzel bir tarifle geldim. Bugün balık yapacağız. Palamut balığı yapacağız. Palamut balığını da şöyle tam zamanında, mevsiminde aldım, buzluğuma koydum. Palamut balığının da bir mevsimi var. O mevsimde alırsanız çok lezzetli oluyor. Böyle temizlettirdim, aldım. İyice yıkadım şimdi. Tuzladım. E, tepsime dizeceğim. Önce şöyle soğanlarımı yuvarlak yuvarlak yapıyorum. Tepsimin alt kısmına soğanlarımı dizeceğim. Şöyle soğanlarımı diziyorum şu, şu şekil. Soğanlarımı dizdikten sonra şöyle balıklarımı yerleştiriyorum. Şu şekil yerleştireceğim. Daha sonrasında patateslerimi şu şekil büyük olanları ortadan ikiye böldüm, doğradım. Dilediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Ve patateslerimi ara yerlere yerleştiriyorum. Patateslerimi de yerleştirdikten sonra şöyle tekrar bir tane daha soğan şöyle aralarına yerleştireceğim. Bol soğanlı, çok lezzetli oluyor.
Sonrasında şöyle biberlerim var. Biberlerimi yerleştiriyorum. Şöyle limonlarımı yuvarlak yuvarlak olacak şekilde limonlarımı doğruyorum. Daha sonra şöyle domateslerimi aralarına yerleştiriyorum. Şöyle iki diş sarımsağımı doğrayacağım. Sarımsaklarımı da şöyle aralarına serptiriyorum. Bu balık tarifini mutlaka deneyin. İnanılmaz lezzetli oluyor. Şöyle sarımsaklarımı da yerleştirdik. Şöyle birkaç tane defne yaprağı bırakıyorum. Şöyle maydanozlarını üzerine gezdiriyorum. Maydanozları da buzluktan. Şöyle birazcık pul biber. Şöyle birazcık karabiber.
Şöyle balıklarımı tuzlamıştım. Biraz da üzerinden tuz gezdiriyorum. Şöyle üzerinden tereyağı parçalıyorum. Bu balık muhteşem oluyor gerçekten. Bir sefer denerseniz, hangi balıktan denerseniz fark etmez. Ben palamut balığından yapıyorum. Siz istediğiniz balıktan deneyebilirsiniz. Şöyle birazcık da sıvı yağ gezdiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi balığımı iki yüz derece fırına veriyorum. Fırında balıklarım kızaracak, üzeri iyice pişecek. Daha sonra son halinde sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, balığım fırından çıktı. Of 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 of. Lezzet muhteşem. Şöyle yağlı kağıt üzerine sermiştim fırına sürmeden. Şu lezzete, şu görüntüye bakın. Gerçekten muhteşem oldu. Harika bir şekilde balığımız pişti. Kokusunu sizlere tarif bile edemem. Patatesleri de çok güzel pişmiş. Hepsi harika. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.